1, 2, 3, başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün babamla birlikte koyunları bir günde nasıl yaydığımızı göstereceğim. Şu an koyunların sesinden, burada köpüşümüzün sesinden biraz beni anlamakta zorluk çekebilirsiniz. Oo, dur. Sopamızı asla eksik etmiyoruz. Çobanın sopası her şeydir. Silahı, mermisi, her şeyi. Evet. Burada koyunları açıyoruz. Durur musun?
Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve koşu başladı. Toplu bir çıkış oldu diyebiliriz.
Gidiyoruz. Ateşle Boncuk da bize eşlik ediyor her zamanki gibi. Böyle gidiyoruz. Burada cami. Dur dur yavaş, nereye nereye? Dut yemek için koşuyorlar. Böyle yavaşlatmam lazım. Nereye? Babam biraz sinirli olabilir.
Evet, çok sinirliyim.
Neden?
İşte.
Kanalıma bir şeyler söyle.
Kanalıma kolay gelsin.
He.
Koyunları iyi götür.
Böyle küçük kuzular otların arasında uyuyup kalıyor. Bu da çok tehlikeli. Onun için çok dikkatli olmamız lazım kuzulara. Yoksa uyuyup kalırlarsa her şey olabilir. Bakın bir tane örneği. Gördünüz mü? Oğlak annesini arıyor. Annesini de buldu çalıların arasında. Evet, şimdi yavaş yavaş dinlenme molası bitti ve tekrardan yola koyulma vakti. Bazen de koyun sizi geçer ve siz koşmak zorunda kalırsınız. Koşuyoruz. Bizi bekliyorlar. Önünü çekmemiz lazım. Babam geride kaldı, ben koşuyorum. Yolun kenarında buğday tarlaları var. Bu şekilde görüyorsunuz. Koyunlar bunlara da zarar verebilir. O yüzden buna da çok dikkat etmeliyiz. Adamın orada zeytini var. Aha da zeytin yiyor. Şimdi ben buna ne yapayım? Allah Allah. Arkadaşlar burada da dikenli incir dediğimiz meyve şu an çiçek açmış durumda. Bunun tadı mükemmel ötesi bir şey. Yol kenarlarında bulmak mümkün. Çok güzel, harika. İşte bakın, gördünüz mü? Tarlaya girmişler. Kış.
Brrr, bakın geride kalmış, gördünüz mü kuzusuyla beraber. Bu çok tehlikeli bir olay. Tüm sürü öndeyken kendisi arkada kalırsa koyun yozar. Başka yere gider. Başka sürüye katılabilir. Bu da çok tehlikeli. Adam benim koyunum derse sahip çıkamazsın. Onun için bir bellilik yapmanız lazım. Mesela şu kuzunun kafasını boyamışız. Bu şekilde bellilik yaparsak eğer karışma olayını da önlemiş oluruz arkadaşlar.
Emziriyorum.
Ne yapıyorsun?
Öksüz kuzuyu emziriyorum annesi.
Annesi ölmüş kuzuyu emziriyoruz. Buğday tarlası arkadaşlar burası da. Uçsuz bucaksız. Eve dönüş yolculuğu başlasın. Yine koşuyoruz. Nereye nereye? Neyse ki babam önünü kesti. Hava karardı. Ezan okundu. Eve geldik. Çok yorulduk. 3 saatlik yolculuk. İşte böyle geçti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Beni tanıyın işte, tanıyın. Video çekiyorum. Yanınıza gelemiyorum. İzlen bunu, izlen. Hadi bitiriyorum.